Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Bugün benim kendi altcoin sepetimde hangi altcoin'ler var? Sizden gelen altcoin'ler vardı. Hocam bunları inceler misiniz dedikleriniz, onlara bakacağız. Ayrıca arkadaşlar Mina Protokol ve Totem Coin ICO'lar için iki video çektim, kanalımda görebilirsiniz. Bir tanesi şu an yükleniyor. Mina Protokolü de şimdi kanalımda size göstereyim. Artmayan coin'ler de bugün diyebiliriz. Birçok arkadaşınız altcoin sepeti yapacağız, hepsi uzaya gitti, hangi altcoin alalım diye merak ediyor. Rencoin henüz artmamış. Benim de sepetimde bulunan 50 ve 200 günlük ortalamanın birbirine kesmeye yakın olduğu Golden Cross oluşumu gözlenen bir coin. Bunu da videomuzda yer vereceğiz. Rencoin hem artmamış bir coin olarak gözümüze çarpıyor hem de Golden Cross oluşumu başlayabilecek bir coin olarak gözümüze çarpıyor. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte sepetlerinizde bir miktar değerlendirebilirsiniz. Bunu da videomuzun ilerleyen kısımlarında bulabilirsiniz. Şimdi hızlıca Bitcoin'in dominansıyla başlayalım. Bitcoin dominansı ne durumdayız? Gördüğümüz gibi Bitcoin dominansında düşüş sürüyor. Gayet güzel, tatlı tatlı düşüyor. Bizim tam istediğimiz gibi altcoin'lere ihtiyacımız olan can suyu geliyor. Gördüğünüz gibi bunlar günlük grafik 3 gün düşmüş, bir gün sabit biraz artmış. Geçtiğimiz 2 gün yani bugün de düşmeye devam ediyor. Dediğimiz gibi 57 önemli bir banttı. Önemli bir destek seviyesiydi dominans için. Buraya dün iğne attı, çıktı. Bugün de iğne atıp deniyor. Umuyoruz bunu kırdıktan sonra diğer seviyemiz 54 seviyesi. Oraya geldiğinde de aslında rally altcoin'lerde tam anlamıyla başlayacağını düşünüyoruz. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Ama bu 57'de de biraz takılabilir. Moral bozmaya gerek yok. 57'de takılması da normal. Gördüğünüz gibi 62'de, 62.25'te çok uzun süre takıldı. Burada da biraz takılması sürpriz olmaz. Ama kırıp geçerse tabii çok ciddi bir zıplama da gelebilir altcoin'lere. O nedenle bu hafta oldukça önemli. Bu hafta baktığınızda telefonlarımızı, internetimizi elimizden düşürmememiz gerekiyor. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Altcoin Market Cap'e baktığımızda gördüğünüz gibi artan trendimizin üzerinde tatlı tatlı ilerliyor. Gördüğünüz gibi oldukça 7-8 gün boyunca ilerlemiş, artışla ilerlemiş, bir geri çekilme yaşadı biliyorsunuz, düzeltme yaşadı. Tekrar onu düzeltti, yukarı doğru kırdı. Tekrar bugün sabitte bir geriye düzeltme yaşıyor ama sıkıntı olacak bir şey yok. 800 milyar dolar baremini kırmaya çok yakın altcoin'ler. Her şey çok güzel gidiyor. Hızlıca Coin 360 sitesine baktığımızda da kırmızı bir tablo görüyoruz. Bazı coinlerde çok ciddi artışlar var. TRX olsun, XRP olsun, BTT olsun, HOT olsun. Bu coinlerin bir kısmını da bugünkü videomuzun devamında inceleme fırsatı bulacağız. CoinMarketCap sitesine baktığımızda da kripto pazarının 2 milyar dolara ulaştığını görüyoruz. Şimdi hızlıca Bitcoin'in market cap'ine bakıyoruz. 1 trilyon doların üzerinde. Ethereum 236 milyar dolar, Binance Coin 52 milyar dolar. Biliyorsunuz Tokocrypto Launchpad'i var. O videoyu da sağ yukarıya bırakıyorum. İsteyenler nasıl katılacağını, püf noktalarını o videodan izleyebilir Tokocrypto'nun.
Daha sonra 4. sırada Tether, USDT, Polkadot, ADA, Ripple, Uniswap, Litecoin, Link şeklinde ilk 10 sıra oluşuyor. Şimdi hızlıca Bitcoin'in fiyatına baktığımızda gördüğünüz gibi Bitcoin'de yükselen trendi kırdı. Şu an sabit ilerliyor. Bu altcoin'ler için gayet güzel. Bitcoin'in zıplama yapmaması lazım. Ani düşmemesi lazım. Yani %2-3 artı eksi olursa sıkıntı yok ama %5-10 civarı yukarı aşağı salınımlar altcoin'leri beraberinde götürüyor. Çünkü hala dominans ayrışmadı. Yani Bitcoin hala altcoin'lerden ayrı hareket edemiyor. Aynı zamanda altcoin'ler de Bitcoin'den ayrı hareket edemez durumdalar. Şimdi bugünkü videomuzda dediğimiz gibi altcoin'lere bakacağız ama altcoin'lere bakarken aynı zamanda öğretici bir video yapmayı da istedim. Yani destek, direnç belirlemek, nereden alınır, nereden satılır bunlara bakmayı da öğreteceğim videoda. Bazı arkadaşlar bu öğretmeyi, bu eğitimi parayla kanala üye olmuş arkadaşlara veriyor sadece. Yani bazı YouTube kanallarında, hepsinde değil. Bence günümüz internet çağında bilgi erişiminin ücretsiz olması gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki kanala destek olmayan insanlar, arkadaşlar olursa gönüllü destek olsunlar bu YouTube'daki kanallara. Ama bu dayatma şeklinde olmamalı kanımca. Onun için ben bütün içeriğimi bedava şekilde herkese yaymak istiyorum. Bugünkü videomuzda oldukça fazla altcoin inceleyeceğiz. Hızlı hızlı gideceğim. Siz de aklınızda olan altcoin'ler olursa bu videonun altına yazabilirsiniz. Ben de bir sonraki videolarda inceleme şansı bulurum. Şimdi BZRX Coin'le başlayacağız. Metin Van Görbey takipçilerimizden incelememizi istemişti. Şimdi ona hızlıca bakacağız. Şimdi arkadaşlar ben genelde ilk olarak bir coin'e baktığımda hareketli ortalama 50 günlük ve hareketli ortalama 200 günlüğe bakıyorum. Çünkü bunların kesişimi genelde golden cross oluyor. Tabii ki gördüğümüz gibi bu sarı kırmızıyı ters yönlü keserse bu coin için kötü bir şey. Ama sarı kırmızı çizgiyi yukarı yönüne keserse bu coin için golden cross oluşumu demek. Yani golden cross demek altın kesişim, yani zıplama geliyor gibi algılayabiliriz. Tabii ki bir tane göstergeye bakmak her zaman çok mantıklı değil. Birden çok göstergeye bakıp ona göre kararlarımızı vermeliyiz. Golden Cross 18 Mart'ta oluşmuş. Ve o zamandan sonra bir düşüşün sonunda zıplama gelmiş. Şimdi baktığımızda aslında 50 günlük ortalamanın ucu yukarı bakıyor. Yani aşağı bakmıyor. Onun için bu coin'de bir sıkıntı olduğu görünmüyor. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bu şekilde yatay bantta şurada baktığımızda direnç ve desteklerine. Şimdi direnç destek nasıl çiziyoruz arkadaşlar? Direnç destek şöyle. Minimum 3 kere dokunması lazım bu çizgiye. Şimdi baktığımızda şöyle biraz yakın çekelim. Şurada baktığımızda aslında mumların buraya dokunup düştüğünü, dokunup düştüğünü, kıramadığını, iğne atıp kıramadığını görüyoruz. Yani burası aslında bayağı bir kez dokunmuşlar. Görüyorsunuz mum olsun, iğne olsun ve geri düşmüşler. 3 kere ve üstünde belli bir seviyeye dokunuluyorsa bu bölge ya kuvvetli bir destektir ya da kuvvetli bir dirençtir. Burada baktığımızda bu direnç olmuş. Aynı şekilde desteğine de bakalım. Nereye dokunmuşlar? Şuraya dokunma görüyorum. Burada bir kere dokunulmuş. Şurada bir iki kere dokunulmuş. Burada kırmış düşmüş. Burada bir iki kere dokunulmuş. Gördüğünüz gibi burayı kırdığında sert bir düşüş olmuş. Yani bu direnç ve destekler kırıldığında, bunlar sağlam direnç ve desteklerse güçlü bir şekilde zıplama ya da güçlü bir şekilde düşüş olabilir. Gördüğümüz gibi burada Gitgellerle devam ediyor. Bu bantta devam edip daha sonra yukarı doğru kırılma olabilir. Burada da yukarı doğru kırmayı zorluyor. Yani bu direncin üstünde 1-2-4 saatlik mum kapatırsa bunu güçlü bir destek haline getirmiş olabilir. Ve şimdi şunları kapatalım, karışmasın. Bollinger bantları. Bollinger bantlarına da baktığımızda bunlar da düzgün çalışıyor gayet. Gördüğünüz gibi Bollinger'e dokunmuş, üst Bollinger'e düşmüş, tekrar dokunmuş, düşmüş, tekrar dokunmuş, düşmüş. Daha sonra alttaki Bollinger'e çarpıp yukarı çıkmış. Buna dokunmuş, düşmüş. Şu anda Bollinger'in üst çizgisine dokunarak ilerliyor. Yani Bollinger darlaşınca Bollinger gittikçe daralıyor ve bu daraldıktan sonra da yukarı doğru fırlama yapması olabilir. Yatırım tavsiyesi olmakla birlikte. Hızlıca HBAR coin'e baktığımızda şimdi burada destek ve dirençlere bakacağız. Bu benim önceden çizdiğim trend çizgileri. Şimdi burada baktığımızda şuraya birçok kez yakın zamanda dokunup düşmüş, dokunup düşmüş. Burada da gördüğünüz gibi iğne atmış. Burada dokunup çıkmış. Kuvvetli bir destek yapmış gördüğünüz gibi burayı. Yani buranın altına düşmesi bu coin için sıkıntı yaratabilir ama bu coin sabitte bu şekilde devam ederse daha sonra yükselen trendine devam edebilir. Gördüğünüz gibi önceden gelen bir yükselen trendi var. Bu mor olan, yani bu mor çizginin üzerine atarsa kendini coin sağlıklı yükselmeye devam eder. Bu da daha yakın zamanda çizdiğim bir yeşil yükseliş trendi. Burada gördüğünüzde yükseliş trendinde arkadaşlar bu en alttaki tabandan çizdiğimiz bir çizgi oluyor. Buna da minimum 3 kere ve üzeri değmesi lazım ki sağlam bir trend diyebilelim. Trendler genelde uzun dönemli olur. Yani ne kadar uzun olursa aslında o kadar tutması mantıklıdır ve bunun üzerinde gitmesi mantıklıdır. Şu an HBAR'da baktığımızda şöyle de bir aralık çizdiğimizde gördüğünüz gibi buraya da çok kez dokunup düşmüş, dokunup düşmüş, kuvvetli. Yani bu arada gidip gelip daha sonra yukarı fırlamayı yapabilir. Evet arkadaşlar, çok mesaj geldi. Ontoloji coin'e bakar mısınız hocam? Ont coin'e bakar mısınız hocam? Yüklü girdik hocam. Bakabilir misiniz? Şimdi arkadaşlar bu ontoloji coin'i önceki bir tane videomuzda da incelemiştik. Buradaki durum şu. Bir bayrak formasyonu oluştu. Yani bayrak formasyonu ne demek? Şöyle şimdi göstereceğim, anlayacaksınız siz de. Bu flama gibi oluyor. Buradaki derinlik kadar bir yükseliş gelmesi bekleniyor. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Şimdi bakalım nereden kırmış. Kırdığı yere gidiyoruz. Bu bayrağı evet buraya koyuyoruz. Buranın yukarısına kadar gelmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi 1.90 seviyeleri zaten buradaki iğne attı seviyeleri 1.93, 1.92 seviyeleri, yani benzer seviyelere gelmiş. Bunlar sürpriz olmuyor. Ont'ta da bu şekilde devam ediyor. Hareketli ortalamaya baktığımızda da bir golden cross yok ama 50'lik ortalama, yani 50 günlük ortalama, 50 günlük ortalamanın yönü hala aşağı değil yukarı çevrik. O nedenle de bir sıkıntı görünmüyor Ont'ta da. Şimdi hızlıca Tron'la devam ediyoruz. Daha sonra Dash, BNB, EOS Coin ve daha sonrasında videomuzu REN Coin'le bitireceğiz. REN Coin'de de Golden Cross oluşumu var. Bu da henüz artmayan ama patlama yapma potansiyeli olabilecek coinlerimizden bir tanesi. TRX Coin, TRX Coin hocam. Tron ne oldu?
Bekledik, bekledik, bekledik ve bayrak formasyonu dediğimiz yerden sonra patlamayı yaptı. Şimdi bayrak formasyonuna baktığımızda neydi? Şu iki aralıktaki genişliği alıyorduk. Daha sonra kırdığı yerden şu bayraktan yukarı koyuyorduk nereye geliyorsa. Şimdi bakalım nereye gelmiş. Evet, Tron maşallah bayrak formasyonu kırdıktan sonra neredeyse bu çizginin 4 katına çıkmış arkadaşlar. Bunu bilmemiz çok zordu. Yani beklentimiz fazlaydı Tron'dan ama gördüğünüz gibi bu bayrak formasyonu kırdıktan sonra neredeyse 3 katlık bir artış yapmış bu bayrak formasyonunun üstüne. Bollinger bandında Tron Bollinger falan dinlememiş. Yardıra yardıra gitmiş ve üst banda çarpa çarpa ilerliyor arkadaşlar Tron. Bir yerde bir düzeltme gelebilir, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ama ben Tron'un teknolojisine inanıyorum. Tron'un altyapısına inanıyorum. Benim de yüklü miktarda girdiğim bir coin bayağı aylar öncesinde, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte siz de Tron'larınızı tutabilirsiniz ya da satarak değerlendirebilirsiniz. Burada bir Golden Cross oluşmuş muydu? Bunu görebilir miydik diye hızlıca bakalım. Ve evet, şurada bir Golden Cross sanki görüyorum. Evet, 17-18 Mart'ta bir Golden Cross oluşmuş. Buradan aslında sinyali vermiş Tron. Buradan zıplayacağım ben, gidiyorum arkadaşlar diye sinyali vermiş ve kendisi uzaya gitmiş. Gördüğünüz gibi Golden Cross da burada çalışan bir indikatör olmuş. Evet, sizlerden gelen diğer bir coin de Dash Coin'di. Hocam Dash ne olacak? Çok iyi coin diyorlar. Girdik, ne olacak? Ben burada ne demişim? Bu bayrak formasyonu olmuş, gene bu bayrağın zıpladığı yere gitmesi lazım demişim. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bu da 363 dolar seviyesi, şu an 261 dolarda. Bakalım herhangi bir Golden Cross oluşumu var mı? Golden Cross oluşumu olmuş, sinyali vermiş Dash. Yani 4 Nisan'da, önceki gün yani dün bu formasyon oluşumunu vermiş ve buradan sonra zıplamaya başlamış. Bakalım daha ne kadar gidecek Dash. Hızlıca devam ediyoruz BNB ile Binance Coin'le. Burada da baktığımızda Binance Coin bayrak formasyonu çıkıp zıplamış. Burada da neredeyse bu seviyeye doğru ilerliyor. Güzel artan kısa dönemli bir trend çizmişiz burada. Kısa dönemli trendinde devam ediyor. Bakalım Toko Coin'in lansmanının bitiminden sonra herhangi bir kar realizasyonu, kar satışları gelecek mi onu da göreceğiz. Ama gördüğünüz gibi BNB'nin hedefi 400 dolar civarı, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Bollinger bantlarına baktığımızda şurada 31 Mart'ta Bollinger'e çarpıp düşmüş. Daha sonra 2 Nisan'da Bollinger'e çarpıp düşmüş ve Bollinger daralıyor gördüğünüz gibi. Bollinger daralınca genelde yukarı yönlü bir patlama olabilir BNB özelinde, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Son iki coin'imiz kaldı. EOS coin ve daha sonra REN'e gideceğiz. REN'de de Golden Cross oluşumu olduğundan bahsetmiştik. Şimdi EOS bende bayağıdır var ve bayağıdır sabitte gördüğünüz gibi gene bayrak formasyonu var. Gördüğünüz gibi daha önceden çizmişiz bunu. Buraya geldiğinizde bayrağın yüksekliği kadar zıplayacak demişiz ve zaten yaklaşık o seviyeye gelip zıplamış EOS Coin'de. Bu da sağlam projelerden biri. Bollinger falan dinlememiş bir süreye kadar. Daha sonra Bollinger'i şurada çarpmış, çarpmış, çarpmış ve aşağı düşmüş gördüğünüz gibi. Şöyle yakından bakalım.
Bollinger'e çarpmış, aşağı düşmüş, şimdi gene çarpmış, bir daha düşmüş ve bu şekilde ilerliyor. EOS'ta inandığımız projeden bir tanesi. Bende de yüklü miktarda EOS var. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Ve son coin'imiz arkadaşlar REN. Artmayan coin'lerde bugün REN'deyiz. 50 günlük ve 30 günlük hareketli ortalama Golden Cross oluşumu yapmış. Şimdi ona bakacağız. Bunu sizin için incelerken gördüm. Arkadaşlar soruyor çünkü hocam altcoin sepeti nasıl yaparız? Hangisini alalım? Hepsi uzaya gitti. Hangileri artmamış? Burada göreceğiz. Ayrıca ben 2-3 gün önce bir tane artmayan altcoin sepeti yaptım. Orada XVG, XLM coin'de yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte kanalımda bulabileceğiniz videonun içinde yer alıyor. Burada gördüğünüzde aslında bu sarı kırmızıyı kestiği anda Golden Cross oluşumu diyebileceğiz. Bunu da yakından takip etmek lazım ama şu an kesecek gibi görünüyor. Yani yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte Rencoin'de de bir zıplama görülebilir. Bayağıdır sabitte bayrak formasyonu var ve kırdığında arkadaşlar Rencoin gideceği nokta 2.1 dolar. Şu anki mevcut fiyatı 1 dolar, yani tam tamına 2x'lik bir artıştan bahsediyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanalımı lütfen takip edin. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.